Tarihin ilk Türk Müslüman mumyaları bu müzede. İçi boşaltılmadan mumyalanan cesetler dünyada da bu yönüyle ilklerden. Amasya Etnografya Müzesi'nde sergilenen mumyalara ilgi hayli büyük.
Tarihte kullanılan ilk eşya ve silahlar, sancaklar, şamdanlar ve ahşap işlemeler. Burası yaklaşık 24 bin eserin sergilendiği Amasya Etnografya Müzesi.
Müzemizde işte geç Neolitik çağdan günümüze kadar yaklaşık 13 ayrı medeniyetin eserleri bulunmaktadır.
Müzenin en özel bölümü ise mumyaların olduğu bölüm.
14. yüzyıldan kalma cesetler mumyalama tekniğiyle günümüze kadar bütünlüğünü korumuş durumda.
İlhanlılar döneminden kalma mumyalar Türk dünyasının bilinen ilk Müslüman mumyalarından. Mumyaların en büyük özelliği iç organlarının çıkartılmamış olması. Müzede 14. yüzyıldan kalma 3'ü çocuk, 4'ü yetişkin olmak üzere toplam 7 adet mumya sergileniyor.
Gök Medrese'den çıkartılma mumyalarımız var. Bir de şehitlik türbemiz var Burmalı Minare Camii'nde. Ondan çıkarılma mumyalarımız var.
Mumyaları görenler şaşkınlığını gizleyemiyor.
Mumyaları biz dışarıda Mısır'da biliyorduk ama bizim memleketimizde Amasya'da da bunun olduğunu gözlerimizle gördük.
İç organları aynı canlı gibi duruyor.